Evet, sağlık çalışanları ile ilgili özlük haklarının düzenlenmesine ilişkin 14 maddelik yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Komisyondan da geçti. AKP'nin teklifi bu. Ama tepkiler var. Yetersiz olduğu söyleniyor. Konuşacağız hepsini, tepkilerin sebebini. CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Efendim iyi yayınlar, hoş bulduk Ebru.
Teşekkür ederiz Sayın Şahin. Sağlık emekçilerinin beklentileri nelerdi ve bu tekliften ne çıktı?
Evet, yani hayal kırıklığı yaratan bir kanun teklifi açıkçası. Başta hekimlerimiz olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımız buradan oldukça umutlulardı bu düzenlemeden ama maalesef daha fare doğurdu desek yeridir. Sağlık çalışanlarımız genel olarak Aralık ayında yapılmış olan düzenlemeyi bir referans noktası olarak kabul ediyorlardı. Maalesef önümüze gelen bu yasa teklifi Aralık ayındaki teklifin bir hayli gerisinde kalmıştır. Yani enflasyonun Aralık ayından bu zamana kadar artmış olmasına rağmen hak kayıpları yapılan bu düzenlemede uzman hekimler için %85, hekim ve diş hekimler için de yaklaşık %60 civarında Aralık ayına göre bir hak kaybı vardır. Ve gönülleri kırılmıştır sağlık çalışanlarımızın. Açıkçası beklenilen düzeyde bir iyileştirme kesinlikle yoktur. Hatta ve hatta Sayın Sağlık Bakanı söylediği gibi ücretlerde, temel ücretlerde herhangi bir artış yoktur. Bunu da dünkü Sağlık Komisyonu'ndaki görüşmelerde de açık olarak duyduk. Efendim, emekli esas olan temel maaşlarda herhangi bir değişiklik kesinlikle yoktur. Değişiklik emekli maaşlarında bir miktar olacaktır. Buradaki değişiklikte bakın uzman hekimlerde 2119 liralık bir iyileştirme, pratisyen hekim ve diş hekimlerinde de 1648 liralık bir iyileştirme ile karşı karşıyayız. Yani yaklaşık 100 dolar dahi değil bu iyileştirme. Sonuç itibariyle sağlık çalışanlarımız Aralık ayında yapılan düzenleme ki tüm meclisteki tüm partiler tarafından ortak şekilde kabul edilmiş, fakat 2 gün sonra geri çekilmiş bu teklif. Yani o teklifi bir baz olarak almışlardı. En az Aralık ayındaki iyileştirme oranında bir iyileştirme bekliyorlardı. Maalesef karşılaştıkları ve geldikleri nokta şu ki Aralık ayını aratır tarzda bir düzenlemeyle karşı karşıyayız ve yarı yarıya bir hak kaybı var.
Peki bu ek ödemelerle ilgili getirilen disiplin şartı, o ayrıntı da dikkat çekiyor ve tepki topluyor. Sayın Şahin, bu istismara açık ve keyfiyete açık bir uygulama mı?
Evet. Hı hı.
Ne gibi sonuçlar doğurur?
Efendim elbette keyfiyeti ve buna da itirazda bulunduk. Zaten hani devlet memurlarının bir disiplin yönetmeliği var. Yani siz disiplini orayla da sağlayabilirken bir de alabilecekleri efendim işte performansa dayalı bir ödemede de efendim siz işte disiplinsizsiniz diyerek orada bir kesintiye gidilebilir. Burada iktidara yakın olan sendikalara mensuplarının baskısıyla bu gibi keyfi uygulamalarla karşılaşabiliriz. Bu ibarenin çıkartılması yönünde Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık Komisyonu üyeleri olarak teklifte bulunduk. Maalesef bu da kabul edilmedi. Daha doğrusu gelen yasa teklifinin noktası virgülü dahi değişmeden yarın da Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere havale edildi. Daha doğrusu herhangi bir öneriye açık olmayan bir yasa teklifiyle karşı karşıyayız. Bu tabii ki zaten sıkıntı olan sağlık çalışanlarını daha büyük sıkıntıya sokacaktır. Yani hekimler başta olmak üzere demek ki diyecekler biz kendimizi anlatamadık. Bizi anlayan, bizim dertlerimizi bilen bir iktidarla karşı karşıya değiliz. Gönülleri daha fazla kırılacak hekimlerimizin, daha fazla kamudan istifa edecek. Yani bu süreci getirecek, daha fazla yurt dışına gidecekler. Samimi bir düzenleme değil, sadece kamuoyuna pompalanan efendim işte sağlık çalışanlarına şunu verdik diyerek ama reelde gerçek anlamda verilmiş bir şey yoktur. Dediğim gibi emekli esas temel maaşlarda herhangi bir değişiklik yoktur. Hekimler başta olmak üzere sağlık çalışanların istedikleri şudur. Tek bir maaş rejimi istiyorlar. Yani bu artık bir yama tutmaz bohça tarzında bir maaş sistemiyle karşı karşıyadır sağlık çalışanları. Efendim bir temel maaşınız var, bir sabit ödemeniz var, efendim bir performansa dayalı ödemeniz var. Bu artık çok sıkmıştır sağlık çalışanlarını. Net olarak tek kalemde şu kadar maaş alacak ve o maaştan da emekli olmak istemektedirler. Maalesef bu düzenlemede bunu göremiyoruz. Dediğim gibi Aralık ayındaki tüm partilerin konsensüsle getirmiş oldukları, kabul ettikleri tekliften de oldukça geride bir tekliftir ve sağlık çalışanlarını da oldukça üzmüştür bu tabii ki.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan giderlerse gitsinler demişti. Şimdi kamudan ayrılışlar var ve bununla birlikte de yurt dışına gidiyor hekimler birer birer. Peki ne durumda, yani ülkeyi terk edişleri ne boyutta hekimlerin?
Efendim şöyle, istatistikler zaten her geçen gün giderek arttığını gösteriyor. Son 2 yılki rakamları ben sizinle paylaşmak isterim. Son 2 yılda kamudan istifa eden hekim sayısı 10.000'in üzerindedir. Ve yine 2 yıllık periyotta yurt dışına giden hekim sayısı da 2500 civarındadır.
2022 yılının ilk 4 ayında yurt dışına gitmek üzere başvuran hekim sayısı da 781'dir. Eğer bu hızla, bu yoğunlukla devam ederse 2022'nin sonunda ülkemizden yine 2500-3000 civarında hekim ayrılacaktır. Sonuç itibariyle biz eğitiyoruz, nitelik kazandırıyoruz ama bu hekimleri ne kamu hastanelerinde tutabiliyoruz ne de efendim ülkemize tutabiliyoruz. Şu anda Sağlık Bakanlığı özel hastane patronu olan bir Sağlık Bakanı tarafından yönetilmekte ve bakanlık da özel hastane lobilerine teslim olmuş bir bakanlıkla karşı karşıyayız. Tekrar söyleyeceğim. Sayın Bakan özel hastane patronudur. Bakanlık da özel hastane lobilerine teslim olmuştur. Ki zaten genel kanaat şuydu. Neden Aralık ayındaki düzenleme geri çekildi sorusunun cevabı özel hastane lobilerinin baskısıyla bu maaş düzenlemesi yapılmasın. Siz eğer kamuda hekimlerin hak ettiği ücretleri verirseniz biz özel hastanelerde daha fazla ücret vermek durumunda kalacağız diye Sağlık Bakanı'na baskı yapılmıştır. Ve bu baskıya da Sağlık Bakanı zaten gönüllü olarak boyun eğmiştir. Genel olarak sağlık çalışanları başta hekimler olmak üzere bu kanaatteydi ki gelen bu düzenleme de zaten bu kanaatin doğru olduğunu gösteriyor. Özetle artık Türkiye'de sağlık hizmetleri bir kamu hizmeti dışına çıkmıştır. Ticari bir hizmet haline gelmiştir. Bunu sadece biz söylemiyoruz. OECD'nin yayınlamış olduğu 2021 yılı sağlık raporları da bunu söylüyor. Türkiye'de cepten harcanan miktar diğer ülkelerle kıyaslayacak olursanız çok daha fazla. Her 100 liralık harcamanın Türkiye'mizde 17 lirasını cepten yapıyoruz sağlık harcamasını. Ama bizden ekonomik olarak çok daha iyi olan Almanya'da cepten harcama oranı %13, Amerika'da %11. Yani hem ekonomik olarak zor durumdayız ama buna rağmen vatandaş ihtiyacı olan sağlık hizmetini almak için de cebinden para harcamak zorunda kalmaktadır ki ekonomisi daha düzgün olan ülkelerin vatandaşlarına göre. Sonuç itibariyle AKP'nin izlemiş olduğu sağlıkla dönüşüm programı, yani neoliberal bir sağlık politikasıdır. Sağlık hizmetleri üzerinden bir takım şirketlere para kazanma imkanı sağlanmıştır. Dolayısıyla da sağlık artık bir kamu hizmeti olmaktan uzaklaşmıştır. Ki OECD'nin raporlarında da bakacak olursak Türkiye milli gelirini oranla sağlık harcamalarına ayırmış olduğu bütçe 38 OECD ülkesi arasında 38. sıradadır. Yani son sıradadır ve yine OECD raporlarında kişi başına sağlık harcamasında da 38 OECD ülkesi arasında yine 37. sıradayız. Yani kişi başına harcamalarda ve milli gelire oranla sağlık harcamalarında son sırada iken cepten harcamalarda ilk sıralardayız. Dolayısıyla da bu da şunu gösteriyor. Sağlık hizmeti artık kamunun vermiş olduğu bir hizmet değil, parayla satın alınabileceğiniz bir hizmet haline gelmiştir. Mutlak şekilde Türkiye'deki sağlık sistemi kamucu bir sağlık hizmeti olmak zorundadır. Çünkü vatandaşımız zaten ekonomik sıkıntı çekmektedir. Geçim sıkıntısı yaşamaktadır. Gıda enflasyonları belli. Biraz önceki haberlerinize de ifade ettiniz.
Hı hı.
Yani burada bir de vatandaşın sırtına sağlık giderlerini yüklemek de pek mantıklı değil açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Yani iyi yayınlar diliyorum size.
Hoşçakalın efendim.
Sağ olun.